Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den ve Kadir Doğulu çiftinden muhteşem paylaşım geldi. Ben de bu güzel paylaşımı sizler için video halinde sunuyorum. Başarılı oyuncular izlerini mavi sulara attılar. Bu güzel görüntüleri Instagram hesabında bizler için <clears throat> paylaştılar. Umarım güzel videonu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.